Yeni sezonda 20'si yeni, 34 dizi ekrana gelecek. İşte yeni sezonda yayınlanacak tüm diziler ve kanalları. İsterseniz yeni sezona şöyle bir göz atalım. Star TV ve iki yeni dizisi. Star TV geçen sezondan kalan Kral Kaybederse ve Sahipsizlere iki yeni dizi eklendi. Biri OGM Pictures'ın Çarpıntı, diğeri Ay Yapım'ın Sevdiğim Sensin dizileri. Show TV ve 5 yeni dizi. Show TV'de Bahar ve Kızılcık Şerbeti'nin ardından Veliaht ekrana gelecek. Ardından sipariş verilen Bereketli Topraklar, Kadife Kelepçe, İnce Sızı ve Bulutların Üstünde dizilerinden hazır olan projeyi yayınlayacak. Kanal D ve iki yeni dizi. Kanal D Uzak Şehir, Eşref Rüya, İnci Taneleri ve Arka Sokaklara ek olarak, NGM'nin ismi henüz netleşmeyen Murat Yıldırımlı diziyi aldı. Fahriye Evcen'in adının geçtiği Afet Bambaşka Biri dizisi ise şimdilik Eylül sonuna ertelendi. ATV'den 4 yeni dizi. ATV'de güncellenecek olan Kuruluş Osman ve Can Borcu'nun yanı sıra, Gözleri Karadeniz, Gözyaşı Kraliçesi, Abi ve Aynadaki Yabancı dizisi de ekrana gelecek. Now'den 6 yeni dizi. Now Halo Kodlu Hudutsuz Sevda'nın yeni versiyonunun yanı sıra, Halef Kökler'in Çağrısı, Kıskanmak, Sahtekarlar, Çok Uzak Çok Yakın, Sakıncalı ve Güzel Köy dizilerini seyirciyle buluşturacak. TRT1 ise şimdilik bir yeni diziyle ekrana geliyor. TRT1 Mehmet Fetihler Sultanı, Gönül Dağı, Teşkilat'ın ardından, İsmail Hacıoğlu'nun başrolünü oynayacağı Cennetin Çocukları dizisinin ekrana gelmesini sağlayacak. Kanal 7'de keza. Kanal şimdilik bir yeni diziyle ekrana gelecek. Hasret Rüzgarı dizisinin çekimlerine başlandığı söylenebilir. Sevgili arkadaşlar, peki bu dizilerden hangisini izleyeceksiniz? Videomuzu beğenerek yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.